Evet, bu hafta da bol bol haberimiz var. Mesela en basitinden Avengers Doomsday'in ertelenmesi. Ancak ondan tüm kanallar bahsettiği için biz orijinal haberlere geri dönelim. Sonic 3'ün en kudretli karakterlerinden biri olmasına rağmen Shadow film sonunda trajik bir olay yaşar. Her ne kadar Shadow'un kökeni video oyunlardaki halinden bir miktar farklılaştırılmış olsa da karakterin temel nitelikleri bu filmde büyük ölçüde korunmuş. Filmin ilerleyen anlarında Shadow'un Robotnik'in torunu Maria ile kurduğu özel bağ gözler önüne seriliyor ve ardından Maria'nın ondan nasıl koparıldığı dramatik bir şekilde anlatılıyor. Bu trajedi Shadow'u neredeyse tüm film boyunca intikam ateşiyle hareket etmeye sürükler. Ancak filmin sonunda Sonic'in kararlı ve içten yaklaşımı sayesinde Shadow nefretin peşinden gitmenin doğru bir yol olmadığını kavruyor. Geliştirdiği Cannon ciddi bir tehdit haline geliyor. Tam ikili güçlerini birleştirdi derken Robotnik ve dünyayı yok etmek amacıyla geliştirdiği Cannon ciddi bir tehdit haline gelir. Her ne kadar sonunda Robotnik durdurulsa da Cannon'ın patlaması sırasında Shadow hayatını kaybeder. Evet, Sonic 3'ün tamamında kötü bir karakter olarak gösterilmiş olsa da Shadow'un insanlığı kurtarmak uğruna kendini feda etmeye gönüllü olması onun aslında bütünüyle kötü biri olmadığını açıkça ortaya koyuyor. Film Shadow'un karanlık geçmişinin onun sert ve yıkıcı tavırlarının temelinde yatan sebep olduğunu özellikle vurguluyor. Bu nedenle Shadow bu yapımda geleneksel anlamda kötü adam değil, çok daha karmaşık bir karakter, hatta bir anti kahraman. Tam da bu yüzden filmin doruk noktasındaki patlamadan sağ kurtulduğunun ortaya çıkması izleyiciye büyük bir rahatlama sağlıyor. Evet, ilk jeneriğin hemen ardından Amy Rose ve Metal Sonic tanıtıldıktan sonra ikinci sahnede Shadow yeniden ortaya çıkar. Sonra haber videolarının ardından yorumlarda "Abi Shadow yaşıyor mu?" diye sordunuz. İşte aslında bu bir haberden ziyade bunun cevabı olacak. Absolute evreni yeni Flash'ın yıldırım hızıyla sahneye çıkmasıyla birlikte daha da büyümeye hazırlanıyor. Alternatif evrendeki bu hikaye dizisi efsanevi kahramanların yepyeni ve çarpıcı versiyonlarıyla okurların gözdesi haline geldi. Peki Kızıl Şimşek'in Absolute yorumu hayranlara ne vaat ediyor? Jeff Lemire ve Nick Robles imzalı Absolute Flash daha ön izlemesinde genç Wally West'in bir çölün ortasında yıldırımlar eşliğinde koşmasıyla başlar. Büyük bir panik içinde ne yaptığını sorgulayan Wally'nin zihni hızla düşüncelerle doluyor. Derken gizemli bir kırmızı enerji tüm sayfayı kaplar. Nefes egzersizleriyle kendini sakinleştiren Wally gözlerini açtığında geçmişe tam 2 gün öncesine gitmiş olduğunu fark eder. Yağmurun altında çevresine bakarken yaşadıklarını sindirmeye çalışır. Yere son bir kez daha sağlam basarak karşısına çıkacak olana hazırlanır. Peki siz yeni Flash görünüşü hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Gerçekten de normal Flash'tan, yani Barry Allen'dan iyi olmuş mu?
Konuşalım. 2024'ün en dikkat çeken yapımlarından biri olan Mufasa, 2019 tarihli Aslan Kral yeniden yapımının hem öncesine hem de sonrasını anlatan bir köprü niteliği taşıyor. Film, Mufasa ve Scar'ın köken hikayesini gözler önüne sererken ilk filmin hemen ardından yaşanan bazı olaylara da derinlik kazandırdı. Tıpkı 2019 yapımı film gibi Mufasa da karışık eleştiriler alsa da Aslan Kral evrenini başarılı bir şekilde genişletti. Bazı açık kapıları kapattı ve gelecekteki olası yapımlara da alan tanıdı. Mufasa'nın en güçlü yanlarından biri karakter derinliği olsa da serinin en başından bu yana izleyicileri etkileyen görsel tasarımıydı. Yani bu doğruya doğru. Filmi sadece hikayesi için izlemiyoruz. Zaten yeni bir canon ve eski canon'ı mahvetmeleri çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Her uyarlamasında büyüleyici doğa manzaralarına yer veren Aslan Kral bu özelliğini Mufasa ile bir kez daha kanıtladı. Şimdi ise film dijital platformlarda ek içerikleriyle izlenebilir hale geldi. Şimdi gelelim haberin konusuna. Aslan Kral'ın nerede geçtiği her zaman bir akılda soruydu. Yani evet, Afrika diyebilirsiniz ancak o anlamda değil, bölge olarak. Mufasa filminde Mufasa'nın Afrika kıtasını bir uçtan diğerine kat ettiği bir yolculuğu görürüz. İşte bu yolculuk aslında az önce sorduğumun cevabını bizlere veriyor. Net konuşmak gerekirse Aslan Kayalığı Kenya'nın güneydoğusunda yer alan Çayyolu tepelerinde bulunuyor. Bu bölge hem bir dağ silsilesi hem de milli park olma özelliği taşıyor. Yani gurur topraklarının Afrika'nın doğu kıyısında yer alan Kenya'da bulunduğu artık resmileşti diyebiliriz. Bildiğiniz gibi Warner Bros. Bazı kötü oyunlara sebep oldu ya da yaptı diyelim. Ve bu kötü oyunların sonucunda Wonder Woman oyunu da iptal edildi. Bu köklü değişimin bir parçası olarak 3 oyun stüdyosunun da kapatıldığı duyuruldu. Zaten aylardır şirketin oyun departmanının ciddi bir performans düşüşü yaşadığını duyuyorduk. Bu da sektörde büyük bir yeniden yapılandırmanın habercisi oldu. Evet, oyunlar iptal ediliyor ve edilmeye de devam edecek gibi duruyor. Geçen yaz Ne Yaptığını Biliyorum devam filminden paylaşılan yeni bir kamera arkası fotoğrafı Jennifer Love Hewitt'in seriye uzun zamandır beklenen dönüşünü gözler önüne serdi. 1997 yapımı kült klasik film Louis Duncan'ın romanından uyarlanmış ve elinde kanca taşıyan gizemli bir katilin hedef aldığı bir grup genci anlatıyordu. Eleştirmenlerden karışık yorumlar alsa da büyük gişe başarısı elde eden yapım birkaç devam filmi ve kısa ömürlü bir diziye ilham vermişti. Şimdi ise Sweet, Thor Love and Thunder gibi yapımlardan tanınan Jennifer Kaytin Robinson'ın yönetmenliğinde yeniden çekildi. Instagram üzerinden paylaşılan karede Jennifer Love Hewitt'in elinde Julia James adında yazılmış bir mektup tuttuğu görülüyor. Bu detay 1997 yapımı ilk filmde karakterin aldığı ikonik tehdide doğrudan bir gönderme niteliğinde.
Ultron artık yenilmezlerin bir parçası ve bunu kanıtlar nitelikte bir kostüm paylaşıldı. Bu tasarım takımın efsanevi üyelerinden biri tarafından hazırlandı bile diyebiliriz. Elbette kamuoyunun güvenini kazanmak için yalnızca dış görünüş yeterli olmayabilir. Özellikle de ortada birden fazla Ultron olduğunu varsayarsak. West Coast Avengers sayısının yazarı Gerry Duggan ve çizer Danny Kim işte şu anda ekranda bulunan Ultron tasarımını paylaştı. Artık iyilerin sınıfına geçmiş ve Iron Man'in özel tasarımıyla yenilmezlere yakışır yepyeni bir görünüme kavuşmuş. Seri boyunca Ultron kendisinin sanıldığı gibi bir süper kötü değil, gerçekten bir kahraman olduğunu yenilmezlere kanıtlamaya çalıştı. Iron Man'in ona yeni bir kostüm tasarlaması ise Tony Stark'ın onu resmen kabul ettiğini gösteren en güçlü sembol. Bu aynı zamanda Ultron'un da dile getirdiği gibi halkın gözünde geçmişine rağmen güvenilir bir figür olduğunu göstermek adına atılmış önemli bir adım. Vin Diesel'ın haftalardır söylediği sözlere rağmen Hızlı ve Öfkeli 11 seriyi yeniden sokaklara taşıyamaz. Çünkü 10. filmin bıraktığı yer bunu neredeyse imkansız hale getiriyor. Serinin kökenleri mütevazı soygunlar ve sokak yarışı temasına dayansa da her yeni filmle birlikte aksiyon dozajı artmış, araba sahneleri giderek daha da abartılı hale gelmişti. 7.3 milyar dolarlık gişe başarısına rağmen Hızlı ve Öfkeli destanı görünüşe göre 11. filmle sona erecek. Her hafta güncel haberler veriyorum. O yüzden kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Ayrıca 11. film hakkında beklentiniz ne, onu da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi neden köklerine dönemeyeceğine gelelim. Hızlı ve Öfkeli 10 olayları adeta doruk noktasında bıraktı. Tej, Han ve Ramsey'nin uçağı vurulmuş, Amos'un bir hain olduğu ortaya çıkmıştı. Hatta Dom ile oğlu Little B devasa bir baraj patlamasının ortasında kalmıştı. Böylesine büyük ve sarsıcı gelişmenin ardından Vin Diesel'ın final filminde seriyi tekrar sokak düzeyine indirmesi yani bir garip olacaktır. Peki siz bu haberler hakkında neler düşünüyorsunuz? Kafanıza takılan bir yer var mı? Varsa yorumlarda konuşalım. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.